Herkese merhaba dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar e, soruyorsunuz simental düve süt durumu nasıl? E, bunun hakkında konuşursak. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere bir ineğin süt verimi iyi olabilmesi için en önemlisi bakım önemli. İkincisi arkadaşlar hayvanın ırkı önemli. Şu anki bakımla hayvanın ırkıyla arkadaşlar bu hayvanın verdiği süt verimi on iki on üç litre arasında. E, peki bu hayvan ne yiyor? E, on iki on üç litreyi vermek için. E, mısır sılajı, pancar küspesi arkadaşlar, saman, e, bir de üç litre, üç litre diyorum pardon, <laughs> üç kilo e, süt yemi, yirmi bir protein. E, bu miktarla bu hayvanın verdiği şu anki süt verimi on iki on üç litre. Bir de ilk doğumu olduğundan dolayı çok fazla da vermiyor, çok az da vermiyor. İdeal bir süt verimi bizim için zaten yeterli bu şu anki bakıma göre. Çok iyi bakım olsa sekiz on kilo yem yese, yirmi kiloya yakın sılaj yese, yoncasını düzgün bir şekilde yese, arpasını marpasını bu hayvanın yirmi kilo ve üzeri vereceğini ben kesinlikle tahmin ediyorum. Çok kötü verim yok ama şu anki durumda da çok iyi verim de yok. Buzağısından hariç bize de süt bırakıyor yani. Ee, Allah'a şükür şu ana kadar sorun yok. İkinci, üçüncü doğum olsa artırır büyük ihtimal, daha iyi yerlere gelir. Ee, bakalım ileride neler olacak göreceğiz. Bunun annesini de biliyorsunuzdur zaten. Önceki senelerde satmıştık. Ee, çok kötü verim de yoktu yani, idare ediyordu. Ee, on yedi on sekiz litrelerde süt verimi vardı. Bu annesinden daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Ee, annesi çünkü biraz yaşlıydı. Yaşlı olmasına rağmen arada çok bir fark yok şu anki bunun süt verimiyle o annesinin arasında. Yazın daha iyi net anlaşılır. Yazın genellikle hayvanlar süt verimlerini daha çok artırıyor. Ee, ot, enerji bol olduğundan dolayı otta. Bakalım yazın kaç litre süt verecek? on beşe kadar çıkacağını düşünüyorum ama yaza da kadar da üç ay var. üç ay kadar bunun süt verimi düşecek. Yazın da gene aynı seviyelerde on on iki civarında vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. İlk zamanlarda doğurmuş olsaydı yazın verirdi. on beş on yedi arasında verebilirdi. Yazın doğuracak hayvanlar var. Ee, mesela şu sarı inek. Sonra arkadaki ineklerden dört tane var. Toplamda altı tane doğum yapacak zaten. on iki tanesi, on iki taneden altı tanesi doğum yaptı. altısı doğum yapacak. Bakalım önümüzdeki aylarda yeni doğumlar başlayacak. Şu anki doğumlar ara verdi. Ee, Şu Mondofon'un ırkı çok iyi ya. Şu Mondofon'un ırkından bulabilsem yani bu tür hayvanlar arkadaşlar iyi bakımda arkadaşlar. otuz kiloyu geçer çok rahat bir şekilde. Ee, bana göre süt eğer ki istiyorsanız, e, Holstein cinsi istemiyorsanız, daha yağlı olmasını istiyorsanız arkadaşlar düzgün mondofon bulabilirseniz mondofonlar simentallere göre çok daha iyi süt veriyor arkadaşlar. Çok iyilerini bulabilirseniz kırk litreye kadar çıkarsınız. Ama e, çok iyilerini bulamazsanız yine yirmi kilonun üzerinde veren hayvanlar da var. Yani kırma olup has olmayıp e, yirmi kilonun üzerinde veren hayvanlar da var. Biraz da bakıma göre arkadaşlar bir ineğin süt verimi değişiyor yani. İyi bakarsan iyi süt alırsın. Yani şimdi sadece sılaj ve küspe versek biz bu ineklerden e, ancak buzağısına yetecek kadar süt alırız. Ama sılaj, küspe, yoncasını, arpasını, besiminin, ne bileyim ürünü, ürün çeşidini artırırsanız hayvan da size yeteri kadar sütü veriyor. İstediğiniz sütü veriyor. Biraz verim önemli, biraz da e, bakım önemli. Şimdi şu hayvana iyi bak, bu hayvan yirmiyi geçer. Şu hayvana iyi bak, bu hayvan yirmiyi geçmez. Şimdi bu hayvan e, verimi yüksek, süt verimi yüksek olan bir inek değil. Bu ineğin süt verimi ona göre daha fazla. Verim de önemli. Yani hayvanın ırkı da önemli ama en önemlisi arkadaşlar bakım. Bakım olmadan hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Ee, şimdi şöyle bir video oluşturmayı düşünüyorum. Şimdi izleyenler arasında hayvan besleyen illaki vardır. Yani e, sizden kendi hayvanlarınızı çekip ister bakım olsun ister normal olarak çekip bana yollamanızı istiyorum. Ben de onları birbirine ekleyip montajlayıp e, sizlere sunacağım yani. Öyle bir video oluşturacağım. E, açıklama kısmına numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan bana yollarsınız. Yollarsanız e, sevinirim. Bir video oluşturup sizinle paylaşacağım. Bakalım izleyenlerden nasıl hayvanlar var, nasıl ırklar, nasıl besleme yapıyorsunuz. Bunun hakkında da ister konuşun ister konuşmayın arkadaşlar. İster sesli ya da sessiz video çekebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ee, kanalda paylaşacağım yani. Tabii ki sizin tercihiniz. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Yorumları bekliyorum, yorumlarınızı. Ee, açıklama kısmında numaramı bırakıyorum. Eğer ki atmak istiyorsanız e, hayvanlarınızı çekip, bu inek, keçi, koyun fark etmez. Sadece video istiyorum sizden. Atmak isteyenler arkadaşlar paylaşacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.